Çalışanları için yalnızca bir iş yeri değil, aynı zamanda hayallerinizi gerçekleştirmeniz için ideal ortamı yaratıyoruz diyecek kadar da sıra dışı bir şirket. Sıradaki Best Employer'ımız İşte Eşitlik platformuna dahil olarak eşitlik ilkesini insan kaynakları politikalarının merkezine taşıyor. İyi bir takım olmasının yalnızca işte değil, her alanda kendilerini başarıya götürdüğüne inanan şirketimiz, hem ulusal hem de uluslararası yetenek gelişim programlarıyla çalışanlarının gelişimini destekliyor, desteklemeye devam ediyor. Bir Yapı Kredi Bankası iştiraki olan Yapı Kredi Finansal Kiralama Anonim Ortaklığı'nı kutluyoruz ve kendilerine Best Employer ödülünü takdim ediyoruz.
İnsan kaynakları ve yönetim danışmanlığı alanında dünyanın önde gelen şirketlerinden Kincentric'in yaptığı araştırma sonucu iki bin on dokuz yılında Türkiye'nin en iyi işyeri Kincentric Best Employer seçildiğimiz için çok gururluyuz. Yapı Kredi Leasing olarak çalıştığı kuruma gönülden bağlı ve faydalı olma motivasyonuna sahip çalışanlarımıza güçlü kişisel değerler sunmak için çabalıyoruz. Bu amaçla yenilikçi bir yaklaşımla tasarladığımız tüm süreçlerimizin odak noktası çalışma arkadaşlarımız. İşin mutfağında yapılan ve çalışan deneyimine dayanan bu araştırmada yer almak ve ödül almak, doğru stratejiyle ilerlediğimizin, çalışan bağlılığımızın ve çevik kültürümüzün bir göstergesi. Bu ödülde emeği olan tüm çalışma arkadaşlarımıza yürekten teşekkür ederim.